Merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Crow'un ve Shelly'nin kupası coştu. Hiç 25 rütbe karakter yapamam diyordum, 26 yaptım. Burada karanlık Crow var. Bir de şu Mortis'ten var burada. Göstereyim arkadaşlar. Burada 39 taşa gelmişti, aldım. Şimdi liderlik tablolarına yerelde varım. Ama kupa olarak değil. Savaşçılarda Shelly'de 219. Crow'da ise bakıyorum 292.yim. Böyle şimdi maça gireceğim. Crow'la oynayacağım. Ama çift hesaplaşma açacağım. Çünkü tek hesaplaşma sıkıştırıyorlar. Evet. Maç bulması kolay oluyor bu kupalarda bile. Birinci olunca çift hesaplaşmada 7 kupa veriyor. İkinci olunca 6 kupa veriyor. Yanına Sprout geldi. Güzel. Yani en iyi giden yanımızda Sprout ve neydi? El Primo oluyor bende. Kupa değilsem çok da sorun değil. Kasarım. Sonradan. Takımlar çok geç gidiyor. Genellikle. Arkadaşlar 750 kupa karakter yapmanın taktiğini göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hatta siz yazmazsanız biraz daha sonra çekerim ama yine çekerim. Herkese söyleyeceğim. Onunla ilgili bir video yapacağım. Şimdi kalkan bastım da öyle bir şey. Öldüm. 5. olduk. Genellikle ilk maçtan zaten eksi kupaya düşüyoruz. Bir maça daha girelim. Onda onu buldu. Ama hiç Brawl TV'ye çıkamadım bu kupalarda. Genellikle Brawl TV'ye bu kupalarda birileri çıkıyor. Sanırım aynı adam. Adına hiç bakmadım. İnternet yine bizi yalnız bırakmıyor. Bizim adam da bayağı iyi oynuyor sanırım. Max level. Tamam, şimdi ciddi olma zamanı. Herkese keselim.
Burada biri mi var? Yok, gitmiş sanırım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu şu anda çektiğim zaman da Lazeli 2 milyon oldu. Onun sevinciliyim. Yani benim kanalım Lazeli, yani Lazeli'yi seviyorum. İyi videolar çekiyor. Tamam, şimdi runlayalım. Gecede basmaya hazırım. Aksesuara basmadım. Karşıda Ajan Colt var. Ben on kostümü seviyorum ama almadım çünkü taşım yoktu. Şimdi değişme zamanı da adamın da enerjisi var. Ben bunu alırım büyük ihtimalle. Hop, aldım mı? Hayır, Penny çıktı çaldan. Hiç beklemiyordum. Dördüncü olmayalım. Bu arada arkadaşlar 800 kupadan sonra üçüncü olunca eksi 1 yiyoruz. Şu anda 795 kupaya düştü karakteri. O yüzden üçüncü olunca 0 kupa veriyor. Ama 800'den sonra bayağı düşürüyor oranları. Yani kupa vermiş şeylerini. Tamam, şimdi alt yüklü kuralı alamam ben. O yüzden biraz kenarda dolaşacağım. Ulti açabilirsem güzel olur. Gadget'ım da duruyor. Gadget'ımı basacağım birazdan dalınca. Nereden dalsam diye düşünüyorum. Tek yedim ama sanırım adam öldürememişim. Yaşasın, ilk ikiye kaldık. Eksik kupamı telafi ettim mi tam bilmiyorum. Sanırım evet. Tamam, 2 kupa eksiğim var deminden beri. Arkadaşlar oranlarım çok yüksek. Nani geldi. Ben Cini istiyorum ama hiçbir zaman çıkmaz. Çıkarsa bu çıkar. 32 karakterim var. Kulüpte değilim. Kulüp kurmuyorum arkadaşlar. Ben her gün kulüp dağıtıyorum falan. Tamam, şimdi bir maça daha girelim. Shelly ile girmeyeceğim çünkü Shelly ile zor oluyor. Arkadaşlar hangi karakteri 750 kupa üstü yazarsanız mutlu olurum. Yoksa ben kafama göre yapacağım. Yanıma yine Sprout geldi. 3 maçta da yanımda Sprout geldi. 3 maçta yani çok zor gelir. Yani %1 oranla falan. Zehirlendim. Tamam. Ben de onu zehirledim. Şimdi çalıları yürek yemiş gibi kontrol etmeden gidiyorum ama kesin Rosa falan çıkar. Beni keser. Şimdi burada Rosa vardı sanırım. Aynen, Rosa var burada. Çünkü çalıları birleştirmiş. Bunu alırsam o Rosa'yı büyük ihtimalle keserim. Aksesuara basacağım Rosa'nın dibine girip. Kaçar büyük ihtimalle.
Burada mı? Gitmiş. Ben buradadır diye bekliyordum da o Crow gelirse enerjisini alıp beni keser şu anda. Daldım. Hadi hadi. Hayır. Hayır. Ya, 5. olduk arkadaşlar. Çok da iyi gitmiyormuş Sprout yanımızda. Şimdi başka bir karakterle oynayalım. Shelly'yle de bir kere oynayayım bari. Maçı kolay buluyor niyeyse. Normal bu kupalarda zor bulması gerekmiyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. 1000 kupa karakter yapmaya çalışayım mı yoksa çalışmayayım mı? Yani bir ay sonra falan denerim yapmayı yazmazsınız ama yazarsanız hemen yapmaya çalışırım. Hasar yiyorum. Bu arada yara bandını şu anda almadım. Çift hesaplaşmada yara bandı çok iyi gitmiyor. Yıldız gücü olarak. Şimdi adamı sıkıştırabiliriz sanırım. Ben kaçıyorum. Shelly ben genellikle arkadaşlar pusuyorum da. Hayır, eksi yemeyelim bu maçta. Adam fark etmedi. Genellikle buraya ve buraya pusuyorum arkadaşlar. Çünkü en iyi pusmalık yerler oralar. İkimizi de aldım. Dönelim bari biraz gıcıklık olsun diye. Tamam, bunlar beni alır büyük ihtimalle. Enerji içecekli haritaları çok sevmiyorum. Çünkü 10 yüklü adamı 0 yüklü enerji içecekli bir adam kesebiliyor. Hiç eşit olmuyor bu da. Ultim var. Bir adam gelirse atarım ultiyi. Şimdi bunu almayacağım. Bizim adam alsın. Çünkü ben pusmaya yönelik bir karakterim. Daha çok. Tamam, ben alıyorum. Gelene ulti atarım. Gadget'ımla yok, gadget'ım değil. Yıldız gücüm de uygun. Donduruyor. Yavaşlatıyor. Sanırım birinci olacağız. Büyük ihtimalle. Çünkü yükümüz çok fazla. Ve birinciyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 kupa verdi. Üçüncü olunca -1 veriyor. Bu sezon çok kupa kasmadım. Çünkü kupa kasasım yoktu. Bu sezon daha çok yerelde karakterleri sokmaya şeyim vardı. Çabam vardı. Arkadaşlar ben karakter çıkarmak için bütün görevleri yapmaya çalışıyorum ama bazılarını şu anda yapamadım. Aa, burada böyle bir görev varmış. Bunu da Leon'la yapalım.
Evet. Açılıyor maç.
We can do this!
Şimdi artta Leon var ama bana gelmedi. Bu arada arkadaşlar Leon'un kutuyu 3 atıyor da ben uzaktan vurduğum için atamadı. 6. seviye Leon'um var. Birinci seviyeyken 650 yapmıştım ama şimdi 650 yapamıyorum. Nasıl bir işse. Haritası gelmedi sanırım. Arkadaşlar geçen gün bir tane harita geldi. Shelly ile 800 kupalarda oynuyordum. Haritada her maçta 6-7 tane pem vardı. O yüzden Shelly'yi bıraktım çünkü sıkıştırıyorlardı takım olup. Şimdi hainlik yapacağım. Yavaş yavaş gidiyorum. Alttan alttan. Ultimi açmam lazım. Takım olacağım. Dibime girerse satacağım ama. Ben de takım olmaya çalışayım da arada beni büyük ihtimalle kaynatırlar takım olursam. Tam satıcı. Şurada Daryl var. Ultisi varsa atlayabilir üstüme. Sanırım ben burada paket olacağım. Hayır. Shelly'yi satmam lazım. Bu Crow'u şu anda alabilirim. Alamadım. Hiç kimseyi kesemedim. -2 yedim. Lord Enzel video attı. İzleyebilirsiniz şimdi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz.